Paşa Hazretleri.
Gel Pervane.
Behram Paşa'dan haber var Paşa Hazretleri. İsyan Tokat'a kadar ilerlemiş. Rivayet o ki Kalender Şah 30 bin kişilik bir ordu toplamış. Türkmenler ve sipahileri de yanına almış.
Gittikçe kötüye gidiyor. Bir an evvel önünü kesmemiz lazım. Sen hazırlıklara nezaret et. Gün ağarır ağarmaz yola devam edeceğiz. Başımıza bela aldık bu Kalender Şah'ı. Ne Celalzade? Nedir bu adamın alameti farikası? Nereden buluyor topluyor bu kadar ademi?
Hacı Bektaşi Veli'nin yolundan paşam. Türkmendir. Post sahibidir. Dergah ehlidir. Dergaha geleni gideni, iman edeni çoktur paşam.
İbrahim Paşa Hazretlerine geldiğimi haber verin.
Anadolu Beylerbeyi Behram Paşa geldi.
Gelsin. Teşrif edebildi nihayet.
Paşa Hazretleri.
Malumat ver derhal.
Kalender Şah isyanı bugünün meselesi değil Paşa Hazretleri. Biz meseleye el koymadan evvel Pasin Ovası'nda Diyarbakır Beylerbeyi Deli Hüsrev Paşa ile kapışıyorlar. Yeniliyor. Lakin hemen yeni asileri toparlayıp Karaçayır'da yeniyor. İntikamını alıyor. Biz de Karaman ve Halep Beyler beyleriyle birlikte Tokat civarında Cincife'de savaşa tutuştuk. Maalesef mağlup olduk. Çok zayiat verince geri çekilmek zorunda kaldık.
Sizi geri çekilmek zorunda bıraktı Kalender Asisi. Öyle mi? Doğru mu anlamışım? Beyler ne yaptı peki?
Ölümüne cenk ettik paşam, inanın. Karaman Beylerbeyi, Alaiye Amasya Birecik Beyleri, Karaman ve Anadolu Tımar Defterdarları Allah taksiratlarını affetsin. Hayatlarını kaybettiler.
Allah bir Muhammed Ali, nazar eyle bari bana. İzzu celalin aşkına çektirme şol zarı bana.
Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya deriz. Ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana. Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya deriz. Ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana. Ya Hak!
Kalender ağlar yerinir, aşk hayaliyle sürünür. Cenneti ridvan görünür, şol güzelin kaddi bana.
Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya deriz. Ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana. Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya deriz. Ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana. Ya Hak!
Kalender Şahım, İbrahim Paşa gelmiş. Otağını kurmuş. Yanında 5000'den fazla asker getirmiş. Çoğu Yeniçeriymiş.
İsterse tüm Osmanlı ordusunu getirsin. Başımızda Mehdi'miz Kalender Şah olduktan sonra birken bin oluruz. İbrahim Paşa'yı da def etmesini biliriz.
İbrahim Paşa kardeşi kardeşe kırdırmak niyetinde. Lakin muvaffak olamaz.
Neden vaktinde haber vermedin? Neden bunca Müslüman evladın ölmesine müsaade ettin Behram Paşa?
İsyanın bu noktaya geleceğini tahmin edemedim paşam. Asilerin sayısı her geçen gün arttı. Affedin paşam. Kalender Şah denilen o adam Türkmen beyleriyle ordudan ayrılan sipahileri almış yanına. Sayılar 30 bini geçti. Her geçen gün artıyorlar.
Ne vaat ediyor ki onlara?
Ne vaat edecek? Elinde yok, avucunda yok, kaybedecek hiçbir şeyleri yok. İnançlarına güveniyor.
Sizin inancınız yok mu paşa? Siz kim için, ne için savaşıyorsunuz?
Neredeler şimdi?
Elbistan civarındalar. Güçlerimizi birleştirirsek isyanı tez zamanda bitiririz.
Öyle mi? Paşa, ne seni ne de senin yenilmiş, yorgun, inançları kırılmış askerlerini istemiyorum. Anlatacakları hikayelerle benim askerlerimin de kafalarını karıştıracaklar. Hiçbirini istemiyorum.
5000 kişiyle karşı koymanız mümkün değil paşam.
O vakit ben de düşmanı karşı koyabileceğim bir seviyeye çekerim.
Nasıl?
Pervane Celalzade.
Emredin paşam.
Yanına en güvendiğin, ağzı en sıkı adamlarını al, derhal yola çıkın. İsyana destek veren beylerle görüşün. Gizlice, sakın ortalık yerde olmasın. Kimin ne derdi varmış öğrenin.
Bizler Vezir-i Azam İbrahim Paşa adına geldik. Size diyeceklerimiz bu mecliste kalmalı. Ağzımızdan çıkan her kelam İbrahim Paşa'nındır. Bu böyle biline.
Devleti Aliye'ye baş kaldıran Asi Kalender Şah'ı desteklemekten vazgeçmeniz lazım. Sizlere zarar gelmesin diye söyleriz.
Aksi takdirde bu ihanetin bedelini canınızla ödersiniz.
Daha kaç kere ödeyeceğiz beyim?
Ne canlar yandı. Ocaklar söndü.
Vezir Ferhat Paşa adalet getireceğini söyleyerek kardeşlerimizi kesti. Dulkadiroğlu'nu haince yok etti. Dulkadiroğlu Ali Bey ve evlatlarının ne suçu günahı vardı? Dirlik o vakit bozuldu. Aramıza nifağı Devlet-i Aliye'nin veziri Ferhat Paşa soktu. Şimdi sıra İbrahim Paşa'da mı? Olur, ona da veririz kellelerimizi.
Sultan Süleyman'ın adaletine güvenin. Vezir Ferhat Paşa yaptıklarını başını vererek ödedi. Bilmez misiniz?
Veziriniz İbrahim'in kılıcı Kalender Şah'ı kesemez. Gidin söyleyin. O Mehdi'dir. Ona kalkan eller taş olur.
İbrahim Paşa'mız Müslümanlar arasında kardeş kanı dökülsün istemiyor. Beni sizin sıkıntılarınızı dinlemek için gönderdi. Kimin ne derdi varsa bu mecliste anlatsın.
Türkmenler beyliklerini istiyor. Sipahiler de tımarlarının ödenmesini ve askerliğe geri dönmeyi.
Sürgün edildikleri arazilere dönerlerse borçlarının da silinmesini istiyorlar paşam.
Ferhat Paşa'nın yaptığının bedelini şimdi ödüyoruz. Eğer zamanında kesseydik cezasını, bugün bunlar başımıza gelmezdi. Lakin bu sefer adalet o kadar geç tecelli etmeyecek.
Türkmenlerin bir kısmı Kalender Şah'ın Mehdi olduğuna inanıyor paşam. Yolundan asla dönmeyeceklerini söylüyorlar. Kalender'in ölmeyeceğine inanıyorlar. Ölse de geri gelecekmiş.
Hurafedir bunlar. Kim ölüp de dirilmiş? Görmüşler mi?
Herkesin kalbinde bir inanç var paşam. Benim de var. Öldürseniz de kesseniz de vazgeçiremezsiniz beni. Bunlarınki de öyle işte. Nasıl ikna edeceğiz? Topla mı, tüfekle mi? Altınla mı? İnsanın inancını değiştirmeye yeter mi bunlar?
Gerçekten inananı döndüremezsin yolundan. Nereye giderse gitsin. Hangi dili konuşuyorsa konuşsun. Hangi dine hizmet ediyorsa etsin. Kalbinde hep kendi gerçeğini taşır. Onunla yaşar, onunla ölür.
Paşa Hazretleri.
Gel Pervane.
Kalender Şah'a destek veren beyler görüşme talebinde bulundu. Yarın geliyorlar.
Bak bu güzel haber işte. Sen vakit kaybetmeden yola çık Pervane. Bu nameyi al, kalendere ver.
Paşam, Dulkadiroğulları'nın en tanınmışlarından Beşanlı ve Karacalı boy beyleri civarda sözü nüfusu geçen kimselerdir. İlaveten Çiçekli, Masatlı, Bozoklu, Akçakoyunlu aşiretlerinin temsilcileri de huzurunuzdalar paşam.
Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz. Sıkıntılarınızı biliyorum. Bu sıkıntıları bertaraf etmek için hünkârım Sultan Süleyman Han Hazretleri beni memur etti. Buyurun sizi dinliyorum.
Paşa Hazretleri, Dulkadiroğulları'nın kesilmiş olan dirliklerinin olduğu gibi bizlere verilmesini isteriz.
Padişahtan buyruk çıkaracağınıza söz verin.
Arzumuz belli. Sürüldüğümüz, atıldığımız topraklarımızı isteriz. İade ederseniz desteğimizi çekeriz isyandan. Yoksa hakkımızı alana kadar.
Beyler, yiğitler, bu toprakların üstünde kardeş yaşamak varken kan dökülmesinin kimseye faydası yoktur. Türkmen beylerine beylikleri iade edilecek. Sipahilerin tımar hakları geri verilecek. Askere tekrar alınacaklar.
Paşa Hazretleri, laf uçar, yazı kalır. Yaptığımız anlaşmanın yazıyla, mühürle teminat altına alınmasını isteriz.
Osmanlı bir kabile devleti değildir. Kanunlarla yönetilir. Celalzade, yaz.
Buyurun paşam.
İrademdir. Türkmen beylerinin Masatlı,
İbrahim Paşa Hazretleri adına geldim. Ağzımdan çıkan her kelam bilin ki ona aittir.
Söyle o vakit. Ne buyurmuşlar Paşa Hazretleri?
Paşamız derhal ve koşulsuz olarak bu isyanı durdurmanız, 3 gün içinde yanınıza alacağınız yoldaşlarınızla bu toprakları terk edip Acem diyarına gitmeniz kaydıyla sizin ve size destek verenlerin canını bağışlayacaktır.
Bağışlayacak demek. Bu ne kibir? Kimdir bu İbrahim? Allah'ın kulu değil midir? Kimden alır bu cüreti?
Deli pervane. Bilmez misin? Bağışlamak Allah'a mahsustur. Bu paşa kendini Allah yerine mi koyar?
Haşa. Sümme haşa. Paşamız canlara kıymak istemez. Zira bu teklifi kabul etmezseniz dökülecek her damla kanın sorumlusu siz olursunuz.
Git ve paşana de ki, Allah'a çok şükür ki zalimlerden af dileyecek kadar aciz ve zavallı değiliz. Biz sadece Yüce Rabbimden af diler, onun bağışlayıcılığına sığınırız.
Malumat ver.
Kalendere teklifinizi sundum paşam.
Ve kabul etmedi. Öyle mi? Ne dedi aynen söyle.
Kimdir İbrahim? Nereden alır bu cüreti? Zira affetmek yalnız Allah'a mahsustur. Bu paşa, bu gafil paşa kendini Allah'ın yerine mi korur dedi.
Bu yapılan hakaret bana değil, Sultan Süleyman'ın iradesinedir. Bu cevapla kendi ölüm fermanını imzaladı. Benden günah gitti, şahitsin. Katli vaciptir.
Kalenderin gücü kuvveti çok zayıfladı paşam. Zorlasan 500 kişi ancak kalmıştır etrafında.
İyi bir komutanın gerektiğinde geri çekilmeyi bilmesi gerekir.
İhanete uğradığının farkında değil. Anladığında çekilecektir.
Göreceğiz.
Türkmen beyleri ve sipahiler birliklerini geri çektiler şahım.
İbrahim Paşa'dan istediklerini aldılar demek.
Ne yapacağız Şahım, emredin. Yolunuza canımız feda.
Hü Allah!
Hazır. Nişan al. Ateş! Allah taksiratını affetsin.
İsyanı bastırdın. Anadolu'da huzuru ve adaleti yeniden tesis ettin. Allah yolunu daha da aydın etsin.
Anadolu'da uzun süredir yatışmayan isyan artık halloldu hünkârım. Üstelik fazla kan dökmeden, ikna ederek çözüldü.
Aferin, isyanı zekice dağıttın. Bu mühim hizmetinin mükafatını ayrıca alacaksın.
Benim için en büyük mükafat sizden duyduğum iltifattır hünkârım.
Ben de sizi tebrik ederim paşam.